Efendim e, ha işte bak oy kullanmak şirk Tam yobaz. Bunu söyleyenler. Madem oy vermek şirk, niye yaşıyorsun sen o ülkede, müşriklerin arasında? Sana bu fikir kim verdiyse, herhalde şirk olmayan bir yerde söylüyordur. Neresi sonrası? Ve Havi olan Suud mu? Şii olan İran mı? Neresini söylüyor sana? Yoksa aynı şekilde, e, komünist olan Kuzey Kore'yi mi söylüyor? Öyle orada oy falan yok. Değil mi? Evet. Öyle bir de durum söz konusu değil. Efendim, oy vermek mutlaka lazım. Vatandaşlık vazifesi. Efendim, ben gitmem, ben hiçbirisi beğenmem. Ahmaklık etme. Bunu böyle söyleyen, bunu böyle söyleyen ahmakın maniskasıdır. Sebebine gelince, Ahmet Cevdet Paşa, mecelleyi yazmış. Mecelle nedir? Mecelle, fıkıh kitaplarındaki dinimizin bildirmiş olduğu hükümlerin kanun maddeleri halinde yazılmış şeklidir. Yani dinin bildirmiş olduğu hükümlerdir. Orada, mecellede bir kaide var. Ehveni şerreyn tercih edilir diye. Yani, iki şerden birisi, ikisi de şer. Biri kitaplı kafir, biri kitapsız kafir. İkisi de kafir. Biri kitaplı. Ahirete falan inanıyor falan. Ki kitapsız şey yapsan adam hiçbir şeye inanmıyor. Senin inancın bence yok etmeye çalışıyor. Kitaplı kafiri tercih edersin. İyi olduğu için değil. İkisi de şer, Daha hafif olan tercih edilir. Daha ehmeni. Daha ehmeni tercih edilir. Dolayısıyla oy verirken de, oy verirken de, kendi ülkende, şekilde bakarsın. Dersin şu gelirse, benim dinime imanla daha çok saldıracak. 1950'den önce adamlar cami açıyorlar. Camiye gidelim de karakola çekip dövüyorlar. Ya Allah rahmet eylesin. Mustafa Nücati Özfatır'a işte kendisi Bursa'nın bir kazasıydı. E, neydi? Kemal Paşa. Kemal, Paşa Babam anlatıyor dedi. Karakol şeyde dedi. E, cami açıyor. Camiye gidenleri camiye çıktıktan sonra karakolda dövüyorlar. Ondan sonra diyor ki camiler açıktı diyor. Kimse gelmedi. Ya e, adam her namazda aynı şekilde dayak yiyecek çünkü. Karakolda dövüyorlar. Gelir mi? E, gelir mi? E şimdi bir böylesi var. Senin camiye gitmeni de istemiyor. Sen Allah demeni de istemiyor. Öbürsü yarım yamanak aynı şekilde şey yapıyor falan. E, buna karışmıyor en azından. Sen <laughs> e, aynı şekilde bunun ehvenini kullanmak için oy kullanmazsan bu gelecek. Bu gelecek. O zaman sen destek verdin ona. O ben bir şey yapmadım. Sen destek verdin. Ben oy kullanmadım. İşte sen o kullanmadın. kullansaydın, ha, ehven, ehveni gelecekti. Evet. Kullanmadığın için burası gitti, şer geldi. Sen de ortak oldun be arkadaşım, toprağın altında bakalım. O e, şirk diyen Nah aynı saftasın Ne nereye gideceksin? Aynen o dini yok etmek için uğraşanlarla berabersin. Değil mi? Onlarla berabersin. Onun için herkes altın başına alması lazım. Efendim...